Selamlar. Fizik sınavı kapıda değil mi? Özellikle o madde ve özellikleri konusu. Biliyorum bazen biraz göz korkutucu olabiliyor ama hiç merak etmeyin. Bugün bu konunun bütün sırlarını beraber çözeceğiz ve sizi sınava bomba gibi hazırlayacağız. Evet, kütle, hacim, öz kütle, bazen bu terimler birbiri içine giriyor, sanki bir labirentteymiş gibi hissediyor insan değil mi? Çok normal ama endişeye mahal yok. Şimdi hepsini tıkır tıkır yerine oturtacağız. Bu konuyu sizin için, ne derler, su gibi berrak hale getireceğiz. Harika. Peki yol haritamız ne olacak? Bakın, önce kütle ve hacimle temelleri sağlam atıyoruz. Sonra bu konunun asıl yıldızı olan öz kütleyi mercek altına alıyoruz. Oradan katıların gücüne, yani dayanıklılığa, sonra da sıvıların o gizemli dünyasına dalacağız. En sonunda da tüm bu öğrendiklerimiz günlük hayatta ne işimize yarıyor ona bakacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk durağımız işin alfabesi diyebileceğimiz iki temel kavram, kütle ve hacim. Maddeyi anlamak istiyorsak önce bu ikisini çok iyi bilmemiz lazım.
Şimdi kütle, sınavda karşınıza çıkabilecek en temel tuzak sorulardan biri buradan gelir. Bakın, en önemli, altını çizerek söylüyorum, en önemli nokta şu. Bir cismin kütlesi ister burada, dünyada olsun, ister Ay'a gitsin, ister Jüpiter'e asla değişmez. Neden mi? Çünkü kütle basitçe o cismi oluşturan madde miktarıdır, atom sayısıdır. Ve siz nereye giderseniz gidin, o atomlar sizinle gelir değil mi? İşte bu yüzden kütle sabittir.
Peki ya hacim? Hacim de aslında çok basit. Bir şeyin uzayda kapladığı yer. Bu kadar. Kütle için içinde ne kadar madde var diye soruyorduk. Hacim içinse ne kadar yer tutuyor diye soruyoruz. Aradaki fark bu kadar net.
Evet, geldik sınavın formül kısmına. Bu üç formülü adınız gibi bilmeniz gerekiyor çünkü soru çözdürürler. Bakın, küp için bir kenarının küpünü alıyoruz, A küp. Dikdörtgenler prizması içinse n, boy ve yüksekliği çarpıyoruz. A çarpı B çarpı C. Küre biraz daha farklı. Onun formülü dört bölü üç pi r küp. Bu formülleri bir post-it'e yazıp duvarınıza yapıştırın derim çünkü birazdan tam da bunları kullanarak bir soru çözeceğiz.
Tamam, teori yeter. Hadi biraz pratik yapalım. İşte size klasik bir sınav sorusu tipi. Bir fırıncımız var, elinde dikdörtgen bir tepsi dolusu hamur ve bu hamurdan minik küre şeklinde ekmekler yapmak istiyor. Soru şu, kaç tane ekmek çıkar? Bu soru az önce öğrendiğimiz o formülleri kullanma becerimizi ölçüyor aslında.
Hadi çözelim. İlk işimiz ne? Elimizdeki toplam hamurun ne kadar olduğunu bulmak. Yani tepsinin hacmini hesaplayacağız. Şekil neydi? Dikdörtgenler prizması. Formülümüz A çarpı B çarpı C. Yani otuz çarpı yirmi çarpı elli, bu da otuz bin santimetre küp yapar. Cepte. İkinci adım. Bir tane küçük ekmeğin hacmini bulmak. O da küreydi. Formülümüz neydi? dört bölü üç pi r küp. Pi üç alırsak hesap kolaylaşıyor. Sonuç beş yüz santimetre küp. E, geriye ne kaldı? Toplam hamuru bir ekmeğin hacmine bölmek. otuz bin bölü beş yüz eşittir altmış tane ekmek. İşte bu kadar.
Şimdi gelelim kütle ve hacmi birleştiren o sihirli kavrama, öz kütle. Öz kütle için maddelerin adeta parmak izidir derler, çok da doğru bir benzetme. Neden olduğunu hemen anlayacaksınız. Peki, nedir bu öz kütle? En basit haliyle bir maddenin ne kadar yoğun olduğudur. Yani malzemenin ne kadar sıkışık paketlendiği. Şöyle düşünün, elinizde bir kiloluk pamuk ve bir kiloluk demir var. İkisinin de kütlesi aynı, bir kilo. Ama pamuk kocaman bir yer kaplarken demir avucunuza sığar. İşte demirin öz kütlesi daha büyüktür deriz, çünkü aynı kütle çok daha küçük bir hacme sığmış.
Ve işte meşhur formülümüz D eşittir M bölü V. Hani şu dede muzu böl ver tekerlemesiyle akılda kalan formül. Öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Bu üç harf bu konunun temel taşı. Sınavda karşınıza çıkacak soruların büyük bir kısmı bu formülle çözülecek. Birimi de genellikle gram bölü santimetre küp olacak. Unutmayın, bu formül sizin bu konudaki süper gücünüz.
Peki bu formülü bir de grafikte görelim mi? Grafikler bazen korkutucu gelebilir ama aslında işimizi çok kolaylaştırırlar. Bakın, bir kütle hacim grafiğinde çizginin eğimi, yani o çizginin ne kadar dik olduğu bize doğrudan öz kütleyi verir. Çizgi ne kadar dikse öz kütle o kadar büyük demektir. Bu kadar basit. Sadece bakarak bile hangi maddenin daha yoğun olduğunu söyleyebilirsiniz.
Hadi şu grafiği bir de sayılarla konuşturalım. X maddesinin çizgisine bakalım. Çizginin üzerinden herhangi bir nokta seçebiliriz. Mesela şu köşedeki güzel duruyor. Bu noktada kütle kaç? yirmi gram. Hacim kaç? on santimetre küp. Formülümüz neydi? D eşittir M bölü V. Yani yirmi bölü on, X'in öz kütlesi ikiymiş. Şimdi aynısını Y için yapalım. Yine yirmi gram kütleye karşılık gelen noktaya bakalım. Bu sefer hacim yirmi santimetre küp. O zaman yirmi bölü yirmi, Y'nin öz kütlesi bir. Gördünüz mü? X maddesi Y'den tam iki kat daha yoğun. Grafik okumak, formülü uygulamaktan başka bir şey değil aslında.
Tamamdır, öz kütle konusu cepte. Şimdi rotamızı katı cisimlere çeviriyoruz ve onların çok ilginç bir özelliğine bakıyoruz. Dayanıklılık. Yani bir cisim ne kadar sağlam? Dayanıklılık dediğimiz şey, bir cismin dışarıdan gelen kuvvetlere karşı koyma, şeklini bozmadan ayakta kalma becerisidir. Fiziksel olarak ise kesit alanının hacmine oranıyla doğru orantılıdır. Yani kesit alanı bölü hacim oranı ne kadar büyükse o cisim o kadar dayanıklıdır diyebiliriz. Ve işte bu konunun en şaşırtıcı ve en önemli kuralı, bir cismin boyutları büyüdükçe dayanıklılığı azalır. Evet, yanlış duymadınız, daha büyük, daha dayanıklı demek değildir. En klasik örnek karınca ve fildir. Minicik bir karınca kendi ağırlığının onlarca katını taşır. Neden? Çünkü boyutlar artarken cismin hacmi yani ağırlığı kesit alanından çok daha hızlı artar. Hacim küpüyle kesit alanı karesiyle büyür. Bu yüzden devasa yaratıklar sadece filmlerde olur. Gerçek hayatta kendi ağırlıklarını taşıyamazlar.
Katıları bir kenara bırakıp şimdi de sıvıların gizemli dünyasına dalıyoruz. Su damlaları neden yuvarlaktır? Peçete suyu nasıl emer? İşte bu soruların cevabını şimdi bulacağız.
Sıvıların dünyasında iki temel kuvvet var. Adezyon ve kohezyon. Bakın, karıştırmamak için anahtar kelimelerimiz şu. Adezyon, farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasıdır. Mesela yağmur damlasının cama yapışması gibi. Kohezyon ise aynı cins moleküllerin birbirini tutması, kendi kendini tutma kuvveti. Su damlasının dağılmadan bir arada durması gibi. Yani adezyon arkadaşlık, kohezyonsa kardeşlik gibi düşünebilirsiniz.
Peki bu kohezyon kuvveti, yani moleküllerin birbirini tutma isteği neye yol açıyor? İşte yüzey gerilimi dediğimiz o müthiş olaya. Sıvının yüzeyindeki moleküller birbirlerini o kadar kuvvetli çekerler ki yüzeyde sanki gergin, esnek bir zar varmış gibi bir etki yaratır. Hani bazı küçük böcekler suyun üzerinde batmadan yürür ya, işte o gergin zar sayesinde bunu başarıyorlar.
Tüm bu kavramları öğrendik, formülleri gördük. Peki bütün bunlar gerçek hayatta ne işe yarıyor? İşte şimdi fiziğin hayatımızın ne kadar içinde olduğunu görme zamanı. Bakın etrafınıza, cıva damlasının neden dağılmadan top gibi durduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bu güçlü kohezyon sayesinde. Masaya dökülen tozların neden silmeden gitmediğini, bu da adezyon ya da bir süngerin suyu çekmesi, işte buna kılcallık diyoruz. Bu olay hem adezyonun yani suyun süngere yapışmasının hem de kohezyonun yani su moleküllerinin birbirini yukarı çekmesinin mükemmel bir işbirliğidir.
Özellikle öz kütle prensibi hayatımızın o kadar çok alanında var ki, mesela bir yumurtanın taze olup olmadığını anlamak için suya atarız ya, batarsa taze, yüzerse bayattır deriz. İşte bu tamamen öz kütle ile ilgili. Kuyumcular altının saflığını öz kütleyle anlar, hastanelerde kan ve idrar tahlilleri öz kütle farkıyla yapılır. Kocaman gemilerin suda yüzmesi, hepsinin arkasında bu basit fizik prensibi var.
Evet, artık konunun şifrelerini çözdünüz. Bu öğrendikleriniz sadece sınavda birkaç soru daha fazla yapmanızı sağlamayacak, aynı zamanda etrafınızdaki dünyaya daha farklı bir gözle bakmanıza yardımcı olacak. Artık suyun üzerinde yürüyen o minik böceğin aslında yer çekimine nasıl meydan okuduğunu biliyorsunuz. Umarım bu anlatım faydalı olmuştur. Hepinize sınavınızda bol şans ve başarılar diliyorum.